Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ama Kevin on beş kırk beş. Yuhu. Evet arkadaşlar, şimdi bir saniye ayarlamalarımızı yapıyoruz. Hemen geliyoruz. Şöyle hemen. Evet arkadaşlar. Ben neden abi böyle yaptım diye soruyorsanız, çünkü ben böyle yaptığım zaman, yani şöyle kendimi görmediğim zamanlarda elim de gözükmüyor. Sizin için sıkıntı biraz olabileceğini düşündüm. O yüzden böyle yaptım. Böyle oynuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Bu normal bir video. Bu videonun amacı yok. Bakın elimde Kevin'in kılıcı var. Kevin on beş kırk beşli var. Biraz önce siz gelmeden önce Boralo falan geldi. Bobby falan geldi. İşte öyle şeyler oldu. Bobby on beş kırk beş falan abi. Abisi geldi şunun. Şu geri zekalının. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar içime çarpık Kevin girdi ya. Arkadaşlar çarpık Kevin'i da bu dünyaya Kodman soktu. Çünkü benim arkadaşlar Boralo'yla bir ilgim var. Kodman soktu beni bu dünyaya. Ke e, çarpık haline Kevin'i. Şu an içimde girdi. Bakın. Görüyor musunuz? Bunu ben kontrol etmiyorum. Ama ben kontrol ediyormuşum gibi gösteriyor size sadece. Bakın şu an sizi ben kontrol etmiyorum ekranı. Bakın ne yapıyor arkadaşlar bu? Bir saniye. İçimden çıkmıyor arkadaşlar. Aa, dönüyorum, kafam dönüyor. Bir saniye. Arkadaşlar geri gel karakter. Bir saniye geri gel karakter. Kaç arkadaşlar? Bir saniye. Mob Picker aldım arkadaşlar onu. Bu arada arkadaşlar ben bu kılıca Mob Picker özelliği ekledim. Tabi siz çarpık Kevin göremezsiniz. Arkadaşlar kamera sizin böyle şeyleri görmenize izin vermiyor. Uygun olarak ayarladığım için, böyle çocukları uygun olarak ayarladığım için kamerayı size göstermiyor tabii ki. Mob Picker'ı da göstermiyor. Onu kılıç olarak gösteriyor. Ki zaten kılıç. Kılıçtan sadece Mob Picker çıkıyor. Arkadaşlar Mob Picker çok şey olmasın diye ben bunu da size göstermiyorum. O Boralo'nun gibi değil benimki. Neyse bir saniye arkadaşlar. Aha girdi. Yine girdi. Arkadaşlar biz şu an bir yere götürüyoruz. Bir saniye arkadaşlar, beni nereye götürüyor bu? Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Oraya orada. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şurada bir şey var bakın. Lav arkadaşlar, lav. Aa lav. Bir saniye.
Çarpık Kevin içimden çıkmadı. Çıkmadı. Aha arkadaşlar şu an beni oraya götürüyor. Bir saniye arkadaşlar, ne yapacak? Hayır. Arkadaşlar beni yakacak sanırım, plan o. Hayır arkadaşlar, karakterimi yakıyor. Allah'tan yaratıcıdayım arkadaşlar. Aa arkadaşlar karakterimi yakıyor. Gerizekalı hayvan öküzü. Kaç arkadaşlar, içimden çıkarttı. Lavuğu içimden çıkardı. Ben de kaçıyorum. Kaç. Kaç Kevin kaç. Sen bu benim duvarım. Arkadaşlar içimde şu an, haberiniz olsun. Kandırmıyorum bu arada. Arkadaşlar kandırmıyorum. İçime girdi. Hadi hadi arkadaşlar. Arkadaşlar oyunum gitti. Şu an arkadaşlar beni böyle bıraktı. Kim bilir kendisi. Aa, arkadaşlar karakterimi yürüttü. Evet tamam. Ha, arkadaşlar delirdi. Delirdi. Yürütebiliyorum ama ekranımı sağa sola kaydırıyor bu. Kaçacağım. Ben özelliğini açıyorum. Lan döktüm arkadaşlar kafama. Evet kurtuldum, kaçmadım, kaç. Arkadaşlar distorted duvar. Kaçtım, tamamdır. Arkadaşlar duvar gibi gözüküyorum değil mi? Evet evet duvar gibi gözüküyorum. Arkadaşlar Distorted Barolo. Distorted Barolo. Boralo. Hayır. Arkadaşlar Boralo demeye alışmışım. Distorted Kevin. Tamam o gitti. Hayır içime girdi bulmuş. Bir saniye, bu Katalina'nın Distorted versiyonu. Yani o neden içime? Bir saniye arkadaşlar beni hayır çarpık Kevin'in yanına götür. İçinden çıktı. Kaç kaç. Ay çarpık Kevin, çarpık Kevin. Bir saniye arkadaşlar. Çarpık Kevin bana zarar vermiyor bakın. Çarpık Kevin iyi. Arkadaşlar çarpık Kevin ne yapıyor? Çarpık Kevin. Arkadaşlar ekran yamuluyor. Ekran yamuluyor Arkadaşlar bu Distorted var onu ekibinden daha da çok sen içimden çıktı arkadaşlar. Kılıcımı elime aldım. O ne lan arkadaşlar? Dört gözlü canavar vardı orada. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz burada bir çok değişik bir video oldu. Kanalıma kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen lütfen lütfen. Lütfen.